Ne kadarı doğrudur, ne kadarı yanlıştır bilemiyoruz ama bayağı yoğun haberler çıkıyor. Çocukları çok etkiliyor ya da işte çocuk sayılarının çok fazla olduğu, vakaların fazla olduğu yönünde. İşte mesela son bir habere göre de 8 yaşındaki bir kız çocuğu Sophie diye bu korona enfeksiyonundan sonra işte yürümekte zorlanıyormuş, merdiven çıkamıyormuş. Bu tarz haberler çok çıkıyor. Bunlara ne diyorsunuz hocam?
Yani Omikron'da biz Delta varyantıyla karşılaştığımızda şu an acil çocuk ünitelerine başvurulara baktığımızda Türkiye'de de dahil ortalama 3 kat artış var çocuk vakalarda. Niye artış var? Özellikle ergen dönemler ve 5 ile 12 yaş aralığında dediğimiz ilk öğretim çocuklarında var. Niye var? Çünkü bu özellikle ergenler aşılanmadı. Evet, 12 yaş üzeri Türkiye'de onay var ama çok da rağbet görmedi 12 yaş, 18 yaş aralığında. 5-11 yaş aralığı da Avrupa ülkelerinde ve FDA onay almasına rağmen Türkiye'de muhtemelen önümüzdeki haftalarda gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Onlar da aşısız. Aşısız olunca hızlı bir şekilde bu hiperbulaş oldu.
Evet.
Türkiye'de de bu yaklaşık 3 kat, 2,5-3 kat civarında bir artış olduğunu bizler de gözlemliyoruz.
Evet.
Ama iyi tarafı da yatan hastaya ya da yoğun bakımlara ya da çocuk vefat oranlarına çok şükür bir artış ya da yansıma yok.
Evet. Hocam siz tabii asıl uzmanlık alanınız da çocuk sağlığı olduğu için ben
İyi tarafı. Evet.